Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ramazan medresesinde İnsan-ı Kâmil. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Rabbimiz nasip ederse Hz. Ali Efendimizin oruç kıssasıyla alakalı olacaktır. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, Hz. Hasan hasta, Hz. Hüseyin hasta, dedeleri iki cihan serveri, Nebimiz, Habibimiz, tek önderimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir grup arkadaşlarıyla birlikte onları ziyarete gider. Hasta oldukları için. Evlerine vardığında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyledir. Ey Ali, çocukların şifası için adak etmiş olsaydın çok iyi olurdu. Hemen uydular. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma anamız 3 gün oruç adadılar. Hizmetçileri Fizze de katıldı bu adağa. Çok zaman geçmedi. Rabbul İzze Şafi ismini tecelli etti ve şifa verdi Yüce Mevla. Sıra söz verenlerdeydi. Adaklarını yerine getirecekler. Fakat evde hiçbir şey yok. Niyet ettiler Allah rızası için oruçlarını tutmaya. Hazreti Ali Efendimiz komşusundan 3 okka arpa borç aldı. Fatıma anamız onu un yaptı. 3'e böldü, 5 ekmek yaptı.
İftar vakti geldi. Sofranın etrafına oturdular. O esnada kapı çalındı. Bir dilenci. Selam olsun size. Ey Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi. Ben Müslüman fakirlerden biriyim. Bana biraz yemek verin. Allah Teala da size cennet yemeklerinden versin. Evdekilerin hepsi ekmeğini yoksula verdi. Su ile iftar edip yattılar. İkinci gün yine bir şey yemeden oruç tuttular. Hazreti Fatıma o gün içinde 5 ekmek pişirdi. Sofraya getirdi. İftar zamanı. Yine kapı çalındı. Açıldı kapılar. Yetim, selam olsun size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pak ve temiz ehli beyti. Müslüman bir yetimim. Bana biraz yemek verin. Allah Teala da size cennet yemeğinden versin. Yine herkes ekmeğine sarıldı. Verdiler yetime. Yine su ile iftar açtılar. Aç yattılar. Aynı şekilde oruca niyet ettiler. Hazreti Fatıma kalan un ile 5 ekmek yaptı. İftar zamanı geldi. Yine kapı çaldı. Gelen bir esir, ey peygamberin gözdeleri, istedi. Yine hepsi verdi. Hep birlikte verdiler. Yine su ile iftar ettiler. Aç karnına yattılar. Allah'a verdikleri sözü tuttular. Adaklarını yerine getirdiler. Sabah oldu. Hazreti Ali Efendimiz açlıktan bitkin. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in ellerinden tuttu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına götürdü. Onları gördü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şöyle buyurdu. Ey Ali! Sizde gördüğüm bu durum beni oldukça üzüyor.
Kalktılar bulundukları yerden, yola çıktılar. Hazreti Fatıma'nın yanına onu ibadet ederken buldular. Açlıktan zayıf düşmüş, bitap düşmüş, gözleri çukura kaçmış. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu bağrına bastı ve şöyle buyurdu. Sizin bu durumunuzdan Allah'a sığınıyorum. İşte aziz kardeşlerim, Rabbimiz İnsan suresinde şöyle ferman buyuruyor bu aile için. Bu ve benzeri kıssaların sahibi Ali'ül Murteza için. Aynen yeşrabu biha ibadullahi yufeccirunaha tefcira. Yufune bin nedri ve yehafune yevmen kâne şerruhu mustatira. Ve yut'imûne at-ta'âme alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. İnnemâ nut'imukum livecihillâhi lâ nuridu minkum cezâen ve lâ şükûrâ. Sadakallâhul azîm. Surenin adı İnsan. Rabbimiz adı insan olan bu surede biz insanlara insan-ı kamil nasıl olur bu ailenin hayatıyla bize örnek verdi. Rabbimiz yardımcımız olsun. Bizleri Resulullah'ın ve onun dava arkadaşlarının ve pak ve temiz Âl-i Beyt'in muhabbetinden ve sevgisinden mahrum eylemesin. Esselamu Aleyküm.